Herkes sırayla konuşturulur der. Çok açık. Lütfen.
Teşekkür ederim. Ben de ben de tüzüğü bilerek konuşuyorum.
Biz de biliyoruz o tüzüğü.
Sayın Başkanım,
Evet.
Talimatlarınızın dışına çıkın.
yıllardır bu partiye emek vermiş biri olarak sizden bir söz istedim.
Özgür iradenizi kullanın.
Ne konuşacağımızı bilmiyorsunuz ama bir konuşmak istiyorum.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bakın Bolu'nun üç bin üyesinin hepsinin
Özellikle ben muzdaribim. üç bin beş yüz üyesi, dört bin beş yüz üyesi olan bir kongrenin bu şekilde yapılmasına ben karşıyım.
evet. Güldane Hanım.
Ben Kazım Başkanımı çok seviyorum. Açık söyleyeyim ama demokratik olması lazım her şeyin.
Bakın Güldane Hanım, konuşmak isteyenler arasında farklı görüşlerde insanlar olabilir.
Madem ki özür diliyorum, özür diliyorum ben.
Ben divan başkanı olarak kişilerin görüşlerinin ne olduğuna bakarak davranmıyorum.
Özür diliyorum başkanım sizden bir yani rica ediyorum.
Hayır efendim. Çok özür dileyerek divanın kararının delege olmayanların söz haklarının dilek ve temenniler bölümünde olabileceğini hatırlatmak istiyorum.
Tamam, o zaman o zaman bu seçim ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun ve bu şekilde olan bir seçimi eğer iki, iki kez delege yapılan bir seçimi iptal ediliyorsa blok listeyle gidilmesi yanlış.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum Güldane Hanım. Çok teşekkür ederim. Şimdi efendim, faaliyet raporunu delegelerin oylarına sunuyorum.
Ben her zaman adaletli oldum, her zaman doğruların karşısında oldum ve bu şekilde olmasını da kabul edemem.
Lütfen delege kartlarınızı kaldırarak faaliyet raporunu onaylıyor musunuz değerli delegeler?
Mümkün değil. Yani her şeyde doğruları savunuyorum ben. Hiç kimsenin tarafı değilim.
Faaliyet raporunu onaylıyor musunuz?
Ben bugün kadın kolları adaylığımı açıklıyorum ama
Sayın
Faaliyet raporunu oylarınıza sunuyorum.
yarın adaylığa başkanlığımı koyarım.
Sayın Başkan.
Bu şekil olmasına gerek yok.
Efendim bitti, bitti efendim.
Hayır, bitmedi.
Söz hakkınızı söyledim, açıkladım.
Şu ana, şu ana, şu ana kadar, şu ana kadar konuşturduklarınızın içinde hangisi konuktu?
Devam edecek bir şey yok.
Kusura bakmasın, ben kadın kolları başkanlığına
Efendim?
Hangisi konuk sıfatıyla konuşturdunuz?
adayım. Bana söz vermiyorsanız bu konu
Efendim şu ana kadar konuşanların son konuşmacı dışında hepsi konuk konuşmacı olarak konuştular.
Hangisini? Şu ana kadar, şu ana kadar dileyen konuştu. Tüzüğü, tüzüğün, tüzüğü açın, tüzüğü açın okuyun.
Eski eski başkanlar, belediye başkanları olarak konuştular.
Kongreler yönetmeliğini açın okuyun. Söz isteyen herkese sırayla, söz isteyen herkese sırayla söz vermek zorundasınız.
Divanla bu şekilde muhatap olmanızı doğru bulmuyorum. İtirazlarınızı yazarsınız Sayın Özgür, neydi, Yıkılmaz.
Anladınız mı? Ben bu partinin merkez ilçe başkanıyım.
Teşekkür ediyorum.
Ben bu partinin ev sahibiyim, konuk değil.
Teşekkür ediyorum efendim.
Siz talimatlarınızın dışına çıkın.
Teşekkür ediyorum. Siz sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Talimatlarınızın dışına çıkın.
Oylamaya geçiyorum sayın arkadaşlar, sayın delegeler.
Size verilen görevin dışında bir görev yapın. Yazıklar olsun, başka bir şey demiyorum.
Faaliyet raporunu onaylayanlar, onaylamayanlar, çekimser olanlar oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hesap raporunu efendim şu ana kadar konuşanların son konuşmacı dışında hepsi konuk konuşmacı olarak konuştular.
Şu ana kadar, şu ana kadar dileyen konuştu. Tüzüğü açın, tüzüğü açın okuyun.
Eski eski başkanlar, belediye başkanları olarak konuştular.
Kongreler yönetmeliğini açın okuyun. Söz isteyen herkese sırayla, söz isteyen herkese sırayla söz vermek zorundasınız.
Divanla bu şekilde muhatap olmanızı doğru bulmuyorum. İtirazlarınızı yazarsınız Sayın Özgür, neydi, Yıkılmaz.
Anladınız mı? Ben bu Merkez ilçe başkanıyım.
Teşekkür ediyorum.
Ben bu partinin ev sahibi.
Teşekkür ediyorum efendim. Teşekkür ediyorum.
Parti başkanımızın dışına çıkın.
Siz sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Dışına çıkın.
Oylamaya geçiyorum sayın arkadaşlar, sayın delegeler.
Yazıklar olsun. Başka bir şey demiyorum.
Faaliyet raporunu onaylayanlar, onaylamayanlar, çekimser olanlar oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hesap raporunu, kesin hesap raporunu aklamayı onaylayanlar, aklayanlar, aklamayanlar oy birliğiyle aklanmıştır. Hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum. Şimdi efendim benim elimde listelerle ilgili aşamadan önce yapılması gereken işlem olarak baş bir önerge var. Başka başkan adayı var mıdır? Yüzde ondan fazla olduğu için.